Efe oğlum gelecektin hani, neredesin?
Berbere geldim baba. İşim bitsin yanına geleceğim.
Tamam tamam aslanım. Hadi gel, bekliyorum, tamam.
Tamam baba, çıkınca ararım.
Konuşuruz aslanım çıkınca.
Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde izleyicileri yine temposu yüksek, duygusu bol bir hikaye bekliyor. Adem'in adamları tarafından kaçırılan Cevher, bu kez Mesut'un hedefinde olmaktan çok daha büyük bir tehlikenin içinde. Adem, Cevher'i Mesut'tan korumaya çalışırken olaylar hiç beklenmedik bir yöne sapıyor. Çünkü Cevher'in yeni hedefi Ali'nin oğlu Efe oluyor. Bu durum hem Ali'yi hem de tüm ekibi derinden sarsacak gelişmelerin kapısını aralıyor, Tunç cephesinde ise fırtınalar dinmiyor. Yaşadığı her şeyin sorumlusu olarak hala babasını gören Tunç, içine düştüğü çıkmazdan kurtulmak için İstanbul'dan kaçmayı tek çözüm olarak görüyor. Ancak bu kaçış, yeni tehlikeleri de beraberinde getirebilir. Öte yandan ekip, kırmızı haplarla insanları zehirleyen motorcu çetenin saldırısına uğruyor. Sokaklar bir anda çatışma alanına dönerken, Ali de sahaya inerek ekibe destek oluyor. Nefes kesen anlar izleyiciyi ekran başına kilitleyecek, Mesut ve Selin arasındaki gerginlik ise giderek artıyor. Selin, evliliğiyle ilgili ciddi endişeler taşırken Mesut'un tavırları işleri daha da karmaşık hale getiriyor. Bu bölümde hem aksiyon hem de duygusal hesaplaşmalar iç içe geçiyor. Arka Sokaklar, yine çok konuşulacak bir bölümle izleyicinin karşısına çıkmaya hazırlanıyor.